Atlas Okyanusu'nda kaybolan ve Titanic'in enkazını ziyaret etmek isteyen milyarderleri taşıyan deniz aracına ilişkin önemli bir gelişme yaşandı. ABD Sahil Güvenliği, denizaltında 5 kişinin hayatını kaybettiğini açıkladı. Sahil Güvenlik, denizaltındakilerin ailelerine taziyelerimizi sunuyoruz açıklamasını yaptı. ABD Sahil Güvenliği, Twitter'dan arama çalışmalarına ilişkin de açıklama yaptı. ABD, Kanada'ya ait bir gemiden okyanus tabanına indirilen uzaktan kumandalı bir aracın Titanik yakınlarında bir enkaz alanı keşfettiğini ve uzmanların enkazı araştırdığını ifade etti. ABD Sahil Güvenliği ayrıca, bu sabah sualtı robotu kayıp denizaltının kuyruğunu buldu, dedi. Titanic'i ziyaret ederken iletişimi kesilen Titan denizaltısından pazar gününden beri haber alınamıyordu. Gemideki 5 kişi için oksijenin tükenmesinin beklendiği zamanın aşılmasının ardından kritik bir dönemece girilmişti.
Yeni güncel haberleri anında öğrenmek için kanalımıza ücretsiz abone olup kanal bildirimlerini açabilirsiniz.